Gidebilirsin. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Bir daha getirilirsen zor çıkarsın buradan. Aklında olsun.
Merak etmeyin komutanım. Ben bir Yahya komutanımla da bir vedalaşayım. Bir daha çay içmeye bile gelmem zaten.
Tamam.
Adamın soyadı yok mu? Gariban Bayram diye mi geçiyor?
Var. Bayram Korkmaz. Yeşilova'da ölü bulunmuş. Ölümüyle ilgili bir takım iddialar atılmış ortaya. Cinayet olabilir dedi savcı bey.
Otopsiye gönderilecek yani.
Savcı beyin mezarın açılması için verdiği talimat burada. Yarın adli tıpa sevk edilecek.
Anlaşıldı.
Ha, bırakmayacaklar. Adım dolandırıcılıktan mapsa giren müezzine çıkacak vallahi.
İlan ağzını hayra aç be. Kaçıncıya diyoruz gari sana bir şey olmayacak. Bırakırlar ince bir şey olmayacak. Aha geliyor işte. Sadıç.
İsmail, iyi misin gülüm?
Ne yaptılar gülüm, ne dediler sana?
Ya şimdi siz onu bunu boş verin de. Bizim çok daha büyük bir derdimiz var Sadıç.
Ne? Kaçtın mı lan yoksa firar mı ettin, yürü lan içeri.
Dur buyur lan.
Lan bir dur. Gariban Bayram hakkında soruşturma açmışlar. Cinayet mi değil mi deyin. Otopsi yapacaklarmış.
Yapsınlar bize ne?
Emin, mezarı kazacaklar, anlamıyor musun sen?
Gazsınlar, mezarı gazacaklar, altınlar bulacaklar değil mi?
Ben size dedim mi Sadıç? Bu altınla bize hayır getirmeyeceği belliydi dedim ben size. İçine tüpüdüğümün altınla gariban bayram bile rahat ettirmedi mezarında ya.
Nereye saklayacağız şimdi biz bu altınları yine? Bilmiyorum Sadıç. Bilmiyorum emme. Bizim bu gece kesin gidip o mezarlıktan o altınları çıkarmamız lazım. Hadi yürüyün gari hadi.